Bir ayartılmayla karşılaştığınızda tepkiniz ne olur? Neyse, ne yapayım? Dünyanın en güçlü insanı ben değilim. Azıcık yapsam bir şey olmaz mı dersiniz? Ya da bir anda endişe ve sinirle yanlışlara bilerek teslim mi olursunuz? Ya da Tanrı'ya, ona yakarır mısınız? Tanrım, bunu yapmak istemiyorum. Bana yardımcı ol, ne yapacağımı bilemiyorum Tanrım. Siz ne yaparsınız? İkinci bir soru da şu. Yaşamınızın hangi bölümünde ayartılmaya açıksınız? Yaşamınıza şöyle bir göz attığınızda kendinizi en zayıf bulduğunuz konu sizce nedir? Bir başka soru. Yaşamınızın hangi anlarında kendinizi daha zayıf hissediyorsunuz? Sabah mı, akşam mı, öğleyin mi, şununla mı, bununla mı? Hangi anlarda ayartılmaya açık olduğunuzu fark edersiniz? Tepkiniz ne olurdu? İşte bugün konuşmak istediğim şey de bu ayartılmalara karşı verdiğimiz tepki. Çünkü aslında hepimiz yaşamımızın bir anında ne olursa olsun bir şekilde ayartılıyoruz. Ayartılmayı yaşamayacak olan yoktur. Ve birçok insan bununla nasıl başa çıkacağını bilemez. Açıklar ve kendilerini suçlu hissederler. Tanrı'ya itiraf ederler ve bunu ardı ardına tekrar ederler. Tanrım, bir daha yapmayacağım diye söz vermiştim. Bir daha yapmayacağım. Kutsal kitap okuyup dua ediyorum Tanrım. Sen benden iyi bilirsin, beni bağışla. Bu şekilde hep yenilgiler gelir ama böyle olmak zorunda değil. Sizlerden bunu kanıtlayacak bir bölümü açmanızı isteyeceğim. 1. Korintliler 10. bölümü. Açtığınızda bize vaatte bulunan harika bir ayeti göreceksiniz. Bu hem bir uyarı hem de bir vaattir. Bu harika bir sözdür çünkü vazgeçmek ve yenilgiye uğramak zorunda değilsiniz. Diyeceksiniz ki ben kendimi bir anda ayartılmış bulurum. Birazdan onu da konuşacağız ama şimdi 1. Korintliler 10. bölümde 13. ayete bakalım. Burada Pavlus açıkça diyor ki, her insanın kim olursa olsun, karşılaştığı denenmelerden başka türlü denenmelerle karşılaşmadınız. Yani karşılaştığınız denenmeler başkalarınınkilerden farklı değil. Tanrı güvenilirdir, bazen değil her zaman. Gücünüzü aşan biçimde denenmenize izin vermez. Yani katlanabilirsiniz, bir sınırı var. Dayanabilmeniz için denenmeyle birlikte çıkış yolunu da sağlayacaktır. Kaçış şansınız olabilir değil. Dayanabilirsiniz diyor burada, görüyorsunuz. Yani bizlere ayartılmadan kaçışı vaat etmiyor. Süreç içinde bununla karşılaşabiliriz. Fakat sonuçta teslim olmadan, bakın burayı iyi dinleyin, direnebiliriz teslim olmadan.
İnsanların ayartılmalarla yüzleşmek istememesinin sebebi bunun bir ayartılma olduğunu bilmemeleridir. Ayartılmanın ne olduğunu bilmezler ve ayrıca bilmedikleri ve çevrelerinde gezindiğinin farkında olmadıkları şeylere karşı kendilerini savunmayı da bilemezler. Bütün bunlara karşı bir savunma oluşturmayı bilmezler. İşte bugün aslında iki şey yapacağım. Önce ayartılmanın ne olduğuna bakmak istiyorum. İkincisi de kendimizi nasıl koruruz. Çocukları olanlar daha dikkatli dinlesin. Çünkü notlar aldığınızda ve bu notları çocuğunuzla paylaşınca ayartılmanın doğasını, nasıl çalıştığını ve buna karşı kendimizi nasıl savunacağımızı onlara anlatıp onları birçok acı ve kalp kırıklığına karşı koruyabilirsiniz. Başlamak içinse anlamamızı kolaylaştıracak şeylerden konuşacağız. Yani eğer ayartmaları alt edeceksek bazı şeyleri bilmemiz gerekir. İlk konumuz şu: ayartılma nedir? Sizlere basit ve açıklayıcı bir tanım sunacağım ve bunu not almanızı rica edeceğim. Ayartma, Tanrı'nın çizdiği sınırları aşmamız için bizleri zorlayan duyulara yönelik bir tür akıl çelen arzu ve cazibedir. Yani ayartma Tanrı'ya sadakatle ve onun koyduğu sınırlara uymakla değil, bunların ötesiyle ilgilenir. Kısacası biliyorsunuz, yemenin hiçbir yanı kötü değildir ama fazlaca yiyip obez olursak o zaman hastalanırız çünkü normalin üzerinde bir şeyler yaparız. Bu durum her koşulda geçerlidir. Maddiyatta da, maneviyatta da. İşte bu yüzden ayartı dediğimiz şey, Tanrı'nın belirlediği sınırların dışına taşmak demektir ve Tanrı iki sebeple sınırlar koyar. Bizim iyiliğimiz ve korunmamız için. Sadece bu. İşte ayartmanın ne olduğunu anlamanız önemlidir. Arzuların kötü bir yanı yoktur. Ama sınırı aştığınız zaman, işte o zaman sonuçlarını da çekmek zorundasınızdır. Ve görmenizi istediğim ikinci bir şey ise ayartmanın kaynağıdır. Ayartma nereden gelir? Diyeceksiniz ki işte ondan gelir ya da şundan bundan filan. Sizlerden Yakup 1. bölümü açmanızı istiyorum. Burada her şey çok açık durumda. Ayartılmanın neden kaynaklandığını anlamamız sizler ve benim için gerçekten çok önemli. Çünkü bunu anlamadığımız zaman kendimizi sürekli hoş göreceğiz ve hiçbir zaman zafere ulaşamayacağız. Bu yüzden Yakup 1. bölüm 13. ayete bakalım. Ayartılan kişi Tanrı beni ayartıyor demesin çünkü Tanrı kötülüklerle ayartılmadığı gibi kendisi de kimseyi ayartmaz. Herkes Kendi arzularıyla sürüklenip aldanarak ayartılır. Sonra arzu gebe kalınca günah doğurur. Günah olgunlaşınca da ölüm getirir. Sevgili kardeşlerim, aldanmayın. Evet, yani bakın, bunun kaynağı hep içimizdeki bir şeylerdir. İşte bu yüzden ayartılmayı inceleyip nasıl başladığını düşünürken bunun ışığında bakalım. Her birimizin bu dünyaya geldiğimizden beri günah eğilimi vardır. Günahlı doğamız bizler inanlı olsak da içimizdeki kötü şeyler söyleme, düşünme, yapma eğilimini sürdürebilir ve sizler de hala bunlara dayanıyor olabilirsiniz. Hiç kimse günahsız değildir. İsa bizleri alıp eve götürene kadar kimse günahsız olmayacak. Bu böyle. Bununla yaşamayı bilmek gerekiyor. Şimdi de bu ayartmaların nasıl çalıştığını düşünün. Ayartmalar insanın yaşamında nasıl çalışır? Ayartıldığınız zaman bu nasıl başlar? Burada. Aklımızda başlar. Hayır, hayır, gözlerimde başlıyor. Hayır, bakın. Gözlerinizi kapatıp sımsıkı uyumarak bile ayartılabilirsiniz. Bunu da size açıklayacağım. Yani ayartılma düşüncede başlıyormuş. Önce bir şeyler düşünürsünüz. Diyelim ki markette bir şey gördünüz ve bu uzun süredir aklınızda olan bir şey. Ve belki de bu hafta sonu maaşınızı aldığınız zaman belki gidip bakabilirsiniz. Ama almaya gitmiyorum. Sadece bakmaya. Bakmaya gidiyorum ve aklınızda yer ediyor. Gidip bakıyorsunuz ve bunu almayı çok isterim. Bakın, önce almadınız ama sonra bütün hafta boyunca onu düşündünüz. Aslında her şey düşüncede. Evet. İkinci kelimede hayal gücü. Bir de bunu düşünelim. Hayal gücü ya da kurguyla neler yaptığınız çok önemlidir. Açıkçası hayal gücü Tanrı'nın insanoğluna verdiği en büyük armağanlardandır. Mesela Ay'a çıkılmadan önce birileri bunun gerçekleşeceğini hayal etmeliydi. Hayal gücü doğru kullanıldığında çok güçlü bir şeydir. Ve ayartılmada da önce düşünceyi sonra hayal gücünü görürüz. Şuna sahip olmanın nasıl bir his olduğunu düşünün. Parmağınıza bunu taktığınızı hayal edin, düşünün. Düşünün. Kısacası hayal gücü değişik şekillerde etkin olabilir ama bu da sürecin bir parçasıdır. Ve bu burada bitmez. Bundan sonra bir aşama daha vardır. Düşünce, hayal gücü ve üçüncü aşamada arzudur. Bir şeyin hayalini kurdunuz diyelim. Peki bu ne olurdu? Mesela diyeceksiniz ki Eğer şu arabayı sürseydim harika olurdu. O zaman arkadaşlarım vay canına iyi kazanıyor derlerdi. Şöyle bir evde otursam, şu elbise benim olsa, aha evlenmek için şöyle birini bulsam. İnsanlar yaşamlarında çok şeyi arzular. Bakın Tanrı'nın isteği ve tasarısına uygun olduğu sürece arzuların hiçbir kötü yanı yoktur. Tanrı cimri değildir. Tanrı bizi fakir bırakmaya çalışmaz. Bizleri cahil bırakmayı istemez. Tanrı bizim içindir. Tanrı tepkilerimize bakar. Önce düşünce, sonra hayal gücü ve arzu. Yapmamız gereken şey arzularımızı kendi iyiliğimiz için Tanrı'nın amacına uygun olarak geliştirmektir. Sonraki kelime ise niyet. Bir şeyi arzulayabilirim ama bu Tanrı'dan değilse onu edinmeyi seçmeyebilirim. Niyet denilen bir şey vardır ve bu noktada bir gerilim ortaya çıkar. Düşüncelerimizle başlar, hayal gücü ve arzudan sonra niyete geliriz. Yani işte bu noktada bir şeyler üzerine karar vermeliyim. Bir seçim hakkım vardır. Bu konuşmaları, bakın dinleyin, her an bitirme kararı alabilirim eğer istersem. Hayır, bunu düşünmek istemiyorum diyebilirdim. Benim için bunun iyi olacağını sanmıyorum. Kendimi o işi yaparken göremiyorum. Bakın bizler inanlılar olarak dinleyin. Bakın inanmayanlardan farklı olarak ayrıcalıklara sahibiz. İnanmayanlarda kutsal ruhun gücü bulunmaz. Bir inanlı olarak istediğiniz yerde durup düşünme ve hissetme özgürlüğüne sahipsiniz. Sonra da niyet kısmına geliriz. Bunu takiben seçime geliriz. Yani bir niyetim var ve artık seçim yapabilirim. Şimdi iyi olanı mı, kötü olanı mı yapacağım? Oraya gitmeyi mi, gitmemeyi mi seçeceğim? Evlenecek miyim, evlenmeyecek miyim? Kısacası bir seçim yapmak zorundayım çünkü başladınız bir kere. Eğer, bakın, ta en başında bunun düşünülecek bir şey olmadığını bilseydiniz, seçime kadar gelmezdiniz. Eğer bu şeyle ilgili hayal kurmanın size zarar getireceğini anlayıp dursaydınız, bu noktada olmazdınız. Aslında bizler düşüncelerimizin bizleri merdivenden aşağı götürmesine izin veriyoruz. Tanrı'ya itaatsizliğin bulunduğu yere iniyoruz. Sonraki kelime rıza. Bir seçim yaptınız ve dediniz ki evet. Benim istediğim bu. Şu zamanda istiyorum, şu kişiyi istiyorum, şundan keyif alacağım, bu beni mutlu edecek. Buna razıysanız sonraki kelime günah olur. Herhangi bir ayartının izlediği yol budur işte. Diyeceksiniz ki, hayır benimki daha hızlı oluyor. Hayır, hayır. Şöyle diyelim, hızlı olmasının sebebi düşünmeye başladığınızda zaten hayal edip arzulamış olmanızdır. Peki diyelim ki biri tarafından ayartılıyorsunuz.
Ve bir anda o içeri girdi. Peki dur, hayır, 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 bunu yaşamak zorunda değilsin. Aynen böyle. Siz zaten bu ayartıya düşmüşsünüz. Yani bu sıfırdan başlamaz. Sizin kafanızda, hayalinizde, arzunuzda, niyet ve seçimlerinizde başlar. Bu şekilde gerçekleşir. Bunu anladığım zaman, aklıma bu düşünceler geldiğinde onlarla başa çıkabilirim ve insanları kurgularken olan şey de şudur. Hayal gücü bambaşka bir şey, fantezi kurmak başka. Fantezi kurmak, bir kişinin yapamadığı bir şeyi bir ölçüye kadar kurgulayarak bundan keyif almaktır. Pornografideki iğrençlik de budur işte. Biri pornografiye baktığında zihinleri bir hareketi, deneyimi ya da hayali birini kurgular. Peki bu zarar verici mi? Evet öyle, çünkü bu içlerinde ayartı arzusunu açığa çıkarır ve belki de yaşamlarının bir yerinde kendileri de bunu denemeyi düşünebilirler. Hayal kurmak saf şekilde olduğunda Tanrı'nın bizlere armağanıdır. %100 saf, iyi ve doğru bir şey. Hayal etmenizde hiçbir sakınca yok. Fakat açıkçası insanlar kendilerini sonuçta sıkıntılara sokacak şeylerin fantazisini kurar. Hayal gücü daha güzel bir kelime. Çünkü hayal gücü Tanrı'nın size verdiği ve size iyilik ve mutluluk sunacak yaratıcı gücü belirtir. Ve bu şekilde ayartmalar insanların yaşamına girer ve siz de karar vermek zorunda kalırsınız. Doğru olanı mı yapacağım yoksa bedensel olana mı tutsam ve asıl mükemmel olan da şu: Tanrı benim kaldırabileceğimden fazla ayartılmama izin vermez ve bizlerin ayartılmalara karşı koyarak onlara aldırmadan yürüyebilmemizi mümkün kılacak. Kaçmak değil, buraya dikkat edin, kutsal bir şekilde dayanmak ve ilerlemek. Bakın, bütün bunları düşünüp anladıysak eğer, şimdi de kendimizi nasıl bunlara karşı koruyabileceğimizi konuşalım. Yani nasıl erdemli bir tepki verebiliriz? İlk adım şudur, sorumluluk almak. Bir başka deyişle ayartının üstesinden gelmek için sorumluluk almalıyız. Tanrım, bunun tarafından ayartıldım. Bakın, bu ilk adımdır. Bunu kabul etmek istemezsem başım dertte demektir. Evet, kabul etmeyi istemek ve başkasını suçlamamak. Ve tabii Sorumluluk almayı istediğimde o zaman düşüncelerimi, arzularımı, isteklerimi ve hayallerimi gözden geçirmek istiyorumdur. Peki, bakın, buna nasıl tepki vermeliyiz? Bunu yaşamımıza nasıl sokarız? Bu birinci adımdı ve aslında büyük resimde budur. En önemli adımdır. Büyük resim nedir? Bir kişi ayartıldığında, eğer büyük resme bakıyorsa sorması gereken soru şu. Eğer buna teslim olursam, bunun sonucunda yaşamımda neler olacak? Yarın bu davranışın sonuçları ne olacak? Yaşamımda Tanrı'nın istek ve planlarında bu davranışın etkisi ne olacak? Çevremdeki insanlara etkisi ne olacak? Sevdiğim insanlara ne olacak? Bu davranış sağlığım, mali durumum ve ilişkilerimde ne gibi sıkıntılar ortaya çıkaracak? Bakın, kimse bu sonuçları düşünmek istemez. İblisin sizin konuşmanızı istemediği konulardır bunlar. İşte bu yüzden şunlar olur. Sizi sıfıra indirgemeye çalışır. Yani o şey düşüncenizdeki tek şey olur. Tavırlarınızı, hareketlerinizi, programınızı etkiler. Eğer sizi düşündürmeyi başarırsa o zaman sıfır noktasında sizi yakalamış demektir. Ve ne olur? Bu şekilde yarın karşılaşacağınız sonuçlarla ilgili sıkıntılarınızı göz ardı edersiniz. Sizi ve arkadaşlarınızı, ilişkilerinizi etkileyecektir. İşte ayartılmayla ilgili yanılgı da budur. Ve genelde uzun yıllar tanıdığım insanlar bir şey yaptığında onlara derim ki neden böyle bir şey yaptın? Bilmem, sonuçlarını düşünmemişlerdir. İşte sormanız gereken soru şu. Büyük resimdeki sonuçlar neler olacak? Büyük resimle ilgili ikinci bir soruysa şu. Tanrı'nın amacına uygun şekilde bu isteğimi giderme şansım var mı? Yani bir şey çalabilir ya da onu almak için çalışabilirsiniz. Bir şeyin zamanı için Tanrı'ya dua edebilir ya da gidip kendi başınıza yapabilirsiniz. Yani benim için Tanrı'ya itaatsizlik etmeden başka bir yol var mıdır? Ve bakın, biri bu soruları sorduğunda kendisi için ayartılmalara karşı harika bir savunma geliştirmiş olur. İşte ilk bölüm bu kadar. İkinci şey ise Tanrı'nın sözüne bakmaktır. Zor zamanlarda şunu düşünmeliyiz. Tanrı ne demiştir? Bu herkese olur dedin, bana dayanabileceğimden daha fazla ayartılamayacağımı söyledin. Bu sözünü görmek istiyorum. Kutsal ruhun bana yardımcı olacaktı. Ve sonrasında Elbette kutsal ruha güveneceğim. Ayartılmalara karşı kutsal ruhun gücüyle direnmeye kararlı olun. İnanlı olmayan birinin böyle bir gücü yoktur ama hepimizin içinde var olan kutsal ruh bizleri her koşulda ve her durumda güçlendirecektir, merak etmeyin. Ve Tanrı bizlerin ayartılmalara karşı durmamız ve düşmememiz için bizlere yardımcı olacaktır. Eğer kutsal ruhu anlayıp ona güvenemezsem sonrasında ne olur? Ben ve günah, iblis ve bedenim kalırız. Çünkü yardımcımız var. İsa onu bize gönderirken dedi ki, size yardımcıyı gönderiyorum. Kutsal ruh hep sizinle olacaktır. Niçin? Tanrı'nın isteklerini yapabilmemiz için. Aklımızı bizleri Tanrı'dan uzaklaştıracak şeylerle doldurmamalıyız. Çünkü dünyaya, bedene, iblise olan ilgi bizleri mahvedecektir. Aklınızı Tanrı'dan olan şeylere açın. Bunu yapmaya niyetlenince güçlenmeye başlayacaksınız ve Tanrı tam olarak bizler ayartılmak üzereyken aklımızı bizi daha da güçlendirecek bir şeye nasıl çekeceğini bilir. Tanrı'nın her zaman daha iyi bir seçeneği vardır. Seçme anına geldiğimizde Tanrı'nın bizlere sunacağı daha iyi bir seçenek vardır. Fakat kendinize bu ihtiyacımı gidermenin ayartılmalara maruz kalmaktan daha iyi bir yolu var mı sorusunu sormadıkça insanın kendi yaşamında ayartıldığı konuları bilmesi gerekir. Ve bakın, ve aslında hepimiz biliriz. Eğer gerçekten dürüst olursak, o zaman şöyle diyebiliriz: ayartılabildiğim şeyler bunlar, bunlar, bunlar vesaire. Diyeceksiniz ki peki her zaman bunlarla ayartılacak mıyım? Hayır. Çünkü bakın, İsa Mesih'le ilişkiniz geliştikçe, Tanrı'ya yakınlaştıkça olacak şey şudur. Sizleri ayartan şeyler etkinliğini kaybeder. Ve son bir şey var. Ayartılmaya karşı kendinizi savunmak istiyorsanız, bunu kutsal kitap olmadan yapamazsınız. Eğer ayartılmaya karşı duracak bir mekanizma istiyorsanız, bunu birçok kere tekrarladım ve bazılarınız bunu deneyecek, bazılarınız da denemeyecek. Bu onların sorunudur. Her sabah güne dizlerinizin üzerinde Tanrı'nın sözünün neresi olursa olsun okunmasıyla başlayın ve ona yaşamınızı koruması için dua edin ve bakın, okudukça Tanrı size kutsal kitabın bir ayetini daha açıkça gösterecek ve şunu düşüneceksiniz: bu ne anlama geliyor? Tanrı ne demek istiyor? Ve sonra şunu keşfedeceksiniz. Gün içinde bir şey olacak ve fark edeceksiniz ki Tanrı sizi buna karşı uyarmaya çalışmış. Bakın, Tanrı sözünün ışık ve anlayış verdiğini ve bizlerin ileride olabilecekleri görmemizi sağladığını belirtir. Tanrı'nın sözünü yaşamınıza almak en iyi savunmadır. Çünkü yaşamınıza ne kadar çok Tanrı'nın sözünü alırsanız o kadar çok ona benzer ve güçlü olursunuz. Çünkü sizin cephaneniz var. İblis sizi ayartmaya kalktığında dersiniz ki Tanrı'nın söylediği budur. İsa ne yaptı? Şeytanla muhabbete girip hadi şunları biraz konuşalım demedi. Dedi ki Tanrın olan Rabbi sınama diye yazılmıştır. Kısacası her üç ayartmaya da Tanrı'nın sözüyle cevap vermiştir. Sizi güçlendirerek ayartmalara karşı güçlü kılacak olan şey de sadece Tanrı'nın sözüdür. Seçmek size kalmış. Yaşamımız boyunca yaşamımıza uymayacak şeyler isteyerek, akılsız kararlar vererek sonuçlarına katlanabiliriz ama Tanrı daha güzelini sunar. Biz çirkini isteriz, biz şimdi deriz ama zamanı Tanrı bilir. Yaşamım boyunca birçok sıkıntı ve acı çeken, pişmanlık ve suçluluk duyan insanla karşılaştım ve hep aynı şeyleri söylediler. Burayı iyi dinleyin. İki şeyi keşke yapsaydım. Keşke dinleseydim. Keşke hayır deseydim. Keşke hiç durmasaydım. Keşke yapmasaydım. İlk içkiyi içmeseydim. Yani keşke, keşke, keşke. Yaşamınızın sonunda ölüm döşeğinde keşkeler saymak istemezsiniz. Keşke, keşke. Bu sonuçlar için değmez. Sizleri yüreklendirmek isterim. Diyeceksiniz ki ben Hristiyan değilim, ben nasıl yapabilirim? Yapamazsınız. Sebebi çok basit. Önce yaşamınızda günahlı olduğunuzu anlayıp Tanrı'dan sizleri affetmesini dilemelisiniz, daha iyi olacaksınız diye değil. Tanrı oğlu İsa Mesih'i çarmıhta günahlarınız uğruna acı çekmeye gönderdiği için ondan af dileyin. İsa çarmıhta ölerek günah borcunuzu tamamen ödedi ve şimdi sizlerin af dilemenizle bağışlanmanızı istiyor. Onun sizin adınıza öldüğüne inanın ve onu kurtarıcınız olarak kabul edin. İşte o anda İsa Mesih'e imanınız sayesinde Tanrı ile ilişkiniz başlar ve kutsal ruh yaşamınıza gelir ve sonrasında yaşamınız değişmeye başlar. Kim olursanız olun sizler için dua ediyorum. Düştünüz, yanıldınız, sendelediniz, ayartıldınız ve kendinizi mahvolmanın eşiğine getirdiniz. Artık durma zamanıdır. Direnmeyi bırakın. Sakin olun ve Tanrı'ya onu yaşamınızda istediğinizi size yön vermesini ve sizi Tanrı'nın ve sizin olmanızı istediğiniz kişiye dönüştürmesini dileyin. İnanlı olarak. Ardı ardına ayartılmalara düşüyorsanız sebebi bellidir. Bu kitabı yaşamınıza yerleştirememişsinizdir. Aksi takdirde böyle olmazdı. Diyeceksiniz ki her pazar kiliseye gidiyorum, teşekkür ederim. Ama bu yeterli değil. Tanrı'nın sözünün konuşulduğu kiliseye gidip sonrasında o konuşulanları yaşamınızda uyguluyor musunuz? Hepimiz yaşamımızda düşünceler, hükümler ve inanç sistemleri oluştururuz. Hepimiz. Bazıları kendi başlarına ve küçücüktür ama kendinize bu çatıda yer bulduğunuzda en nihayetinde Tanrı egemendir her şeye, herkese, her zamana, her duruma, her olaya hükmeden O'dur. O değilse de kimdir? Şeytan da değildir, biz de değiliz. Tanrı egemendir. İkincisi de Tanrı'ya itaat edin ve her şeyi O'na bırakın. Üçüncüsü O'na her durumda güvenin. Sonsuza kadar gidebiliriz böylece. Yaşamınıza temel inançları kurmakla sizi mahvedebilecek düşmanlara karşı çok güçlü bir savunmanız olur. Sizler için her zaman dua ediyorum. Baba, İsa'nın şeytanla yüzleştiğinde bizlere bıraktığı harika yol için sana teşekkür ediyoruz. Değerli sözün sayesinde şeytanı bizden uzak tut. Bugün acı içinde kıvranan ve geçmişte yaptıkları için pişmanlık duyan binlerce insanı düşünüyoruz. Keşke şunu alsam şuyum olsa diyenleri, bu söylediklerimizi duyan herkesin kendilerinin en zayıf olduğu konulara büyük resmi dikkate alarak bakmaları ve belki de ilk defa tövbe ederek yaşamlarını sana bırakıp yolunda yürümeleri için dua ediyoruz. İsa Mesih'in adıyla amin.